Avrupa kıtası harita oyunuyla karşınızdayım. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. İsveç'te başlıyoruz. Portekiz, İsviçre, Yunanistan, İrlanda, Bulgaristan, Çekya, Litvanya, Hırvatistan, Andora, Malta, Belarus, Avusturya, Norveç, İzlanda, San Marino, Liechtenstein, Slovenya, Rusya, Estonya, Sırbistan, Karadağ, Hollanda, Ukrayna, Danimarka, Belçika, Bosna, Slovakya, Vatikan, Arnavutluk, İspanya, Lüksemburg, Kıbrıs, Monako, Monako, Kuzey Makedonya, Letonya, Moldova, Finlandiya, Macaristan, Fransa, İtalya, Birleşik Krallık, Polonya, Romanya, Kosova, Almanya. Çok güzel. bir dakika elli saniyede tamamladık. Ee, tekrar oyna diyeceğim. Burada amacım biraz daha ülkelerin e, nasıl birbirine göre, konumlarına göre nasıl bulacağımızı, hatırlayacağımızı e, yapmak için bunu yapıyorum. Öncelikle Polonya, e, Baltık Denizi ülkelerinden birisidir. Avrupa'nın kuzeyindedir. Doğu, Doğu Avrupa ülkesi diye de tanımlayabiliriz. Norveç fiyortlarıyla ünlüdür. İskandinavya Yarımadası'nın batısında, kuzeybatısında yer alır. Karadağ deniz kıyısında yer alan ülkelerden birisidir. Sırbistan, burası Sırbistan ve burası Karadağ. Önceden Sırbistan Karadağ birleşikti. Slovakya yine aynı şekilde Çekoslovakya'yı hatırlarsınız. Çek Cumhuriyeti burası, Slovakya burası. Finlandiya Beyaz Zambaklar ülkesi, kuzey ülkelerinden, e, tundra ikliminin görüldüğü yerlerden birisi. E, Rusya ile İsveç arasında kalıyor kendisi. Monako Avrupa'nın küçük devletlerinden birisidir. E, Fransa, İtalya arasında kalıyor. Ukrayna Karadeniz'in kuzeyinde.
İzlanda ada ülkesi, İspanya, İber Yarımadası, Bulgaristan, kuzeybatı komşumuz, İsviçre, Avrupa'nın ortasında Alp Dağları'nın olduğu yer, Danimarka, Almanya'nın kuzeyinde, Portekiz, İber Yarımadası'nın batısında, Atlas Okyanusu kıyısında, Estonya, Kuzey Baltık, Baltık ülkelerinin doğusunda, daha doğrusu e, Baltık ülkelerinin kuzeyinde, Baltık Denizi'nin doğusunda yer alıyor. Moldova, denize kıyısı yok. Ukrayna ile Romanya arasında yer alıyor. Belçika, Hollanda ile Fransa arasında, Birleşik Krallık, nam diğer İngiltere ve diğer devletler. Liechtenstein, bu da İsviçre ile Avusturya arasında küçük ülkelerden birisi, nokta halinde burada göstermek durumunda. Kosova bizim Balkanlardaki e, kalpten bağlı olduğumuz yerlerden birisi. Sırbistan, demin e, Karadağ'la ilişkisini kurmuştuk. Şurası Karadağ'dı. Sırbistan'da burası içeride kalıyor. Yine Avusturya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu hatırlayalım. Ee, yani şurası Macaristan, şurası Avusturya. Bunun birini bildiğimiz zaman diğerini hatırlamamız kolaylaşıyor. Vatikan, Roma'da biliyorsunuz e, Papa'nın bulunduğu yer. Katolik Kilisesi'nin merkezi İtalya'da bulunuyor. Litvanya, Baltık, Kuzey Baltık, e, Baltık ülkelerinin güneyinde yer alıyor. E, Estonya, Letonya, Litvanya şeklinde burayı zihnimizde tutabiliriz. En kuzeydeki Estonya, hemen altında Letonya, sonra Litvanya. Andorra yine küçük ülkelerden birisi. Fransa ile İspanya arasında nokta şeklinde gösterilen ülkelerden. Romanya Karadeniz'in batısında yer alıyor. Hollanda e, Kuzey Denizi'nin doğusunda yer alıyor. E, Hollanda alçak topraklar ülkesi, Nederland şeklinde ifade ediliyor. Macaristan'ı az önce söylemiştik. Avusturya'yı bilirsek Macaristan'da doğusunda yer alıyor. Bir ikileme gibi düşünün. Hırvatistan e, Bosna Hersek'i çepeçevre sarıyor. O zaman şurası da Bosna Hersek olacak. Kıbrıs'ı zaten biliyoruz. Fransa hemen burada. Arnavutluk. Arnavutluk hemen yine deniz kıyısında, Yunanistan'ın batısında yer alıyor. İrlanda Birleşik Krallığın batısında. Malta İtalya'nın güneyinde bir ada ülkesi. Slovenya İtalya'nın kuzeydoğusunda yer alıyor. Yunanistan komşumuz Ege Denizi'nin batısında. Çekya, Çekoslovakya demiştim. Yine Almanya'nın doğusunda, e, Slovakya'nın batısında yer alıyor. İtalya, şöyle İtalya'ya bir dikkat etmenizi istiyorum. Çizme olarak adlandırıyoruz. Bakın şuraya dikkat ediniz. Bir Şurası topuğu, şurası uç kısmı. Ee, yani bir çizme, kadın çizmesini andırıyor. Galiba şurada, şurada futbol topu mu? Biraz değişik olmuş ama futbol topu için. Ee, ama çizme yakışmış, yani İtalya şekline uygun çizmeye benziyor. Gerçekten de iyi benzetim olmuş. Rusya e, Avrupa'nın doğusunda, Kuzey Makedonya Yunanistan'ın kuzeyinde, Belarus, e, Beyaz Rusya, Ukrayna, Rusya arasında kuzeyde kalıyor yine. Bosna Hersek'i söylemiştim, Hırvatistan'ın ara kısmında kalıyordu. Lüksemburg e, küçük ülkelerden birisi. O da Belçika ile Fransa ile Almanya arasında kalmış ülke. Almanya gurbetçilerimiz burada. Letonya, demin söylemiştim. Estonya, Letonya, Litvanya diye, burası Letonya. İsveç zaten İskandinavya ülkelerinden birisi. Ee, San Marino'da yine İtalya ile e, ilişkilendirdiğimiz küçük ülkelerden birisi. Evet, bu biraz uzun sürdü ancak biraz da size bununla ilgili bilgiler verdim. Gayet güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Ee, eksiklerimizi, haritayla ilgili eksikleri soran öğrencilerimiz oluyor. En güzel öğrenme oynayarak e, birçok derste kullanabiliriz. Özellikle harita öğrenmek istiyorsak oyunları tavsiye ederim.